O gün labubuma kafayı takmıştım. Onun yanından hiç ayrılmak istemiyordum. Tuvalete labubumla gidiyor, yemeğimi labubumla yiyor. Hatta dersi bile labubumla dinliyordum. Ama çok kötü bir şey oldu. Öğretmenim derste labubumla oynamama çok kızdı. Ve bana bu labubuyla artık oynayamazsın, derslerini dinlemiyorsun dedi. Aman Allah'ım, labubum olmadan ne yapacaktım? Öğretmenim onu benden alıp dolaba kilitledi. Labubum olmadan yaşayamazdım. Bu yüzden ben de gece gizlice okulda kalıp labubumu alacaktım. Günaydın Mert abi. Görev için hazır mısın?
Günaydın Pelinsu da ne görevi?
Okulda gizlice kalıp labubumu kurtarma görevi.
Şşş, arkadaşlar sessiz olun, biri duyacak. Hazırım Pelinsu, merak etme, Labubu'nu kurtaracağız.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Bugün size çok önemli bir haberim var.
Yoksa labubumu bana geri mi vereceksiniz?
Oley be! Gece okulda kalmaktan kurtulduk.
<gasps> Egecan.
Egecan ne diyorsun evladım sen? Ne okulda kalması?
Öğretmenim o şaka yapıyor ya, şakacıktan.
Evet ya, ben şaka yaptım, şaka. Siz boş verin bu Egecan'ı öğretmenim. Siz bize ne haberi verecektiniz?
Hazırsanız söylüyorum. Bugün sınıfımıza yeni bir arkadaşınız katılacak.
Ne? Yeni bir arkadaş mı?
Yaşasın!
Sizleri onunla tanıştırayım. Yağızhan gel evladım.
Merhaba arkadaşlar, ben Yağızhan. Benim adım da Egecan. Hadi arkadaş olalım.
Ben de Pelinsu. Bu da benim abim Mert. Tanıştığımıza memnun oldum.
Evet, herkes tanıştığına göre yerine geçebilirsin Yağızhan.
Yeah! Yeah!
Aa, ne yapıyor be bu?
Sanırım biraz garip biri Pelinsu. Hayır arkadaşım, öyle demeyin. O garip biri değil. Yağızhan. Aa, Yağızhan mı? O kim ya? Aa, sen benimle mi konuşuyorsun? Gerçekten garip biriymiş arkadaşlar. Benden bile garip.
Evet çocuklar, bugün sizden ailelerinizin soy ağacını istemiştim. Herkes getirdi mi?
Evet öğretmenim, getirdik.
Eyvah, ben getirmeyi unuttum. Şimdi ne yapacağım?
Eyvah, ben de unuttum. Okuldan mı kaçsak? Yağızhan sen zaten daha bugün geldin. Ya! Ya! Ödevden kurtuldum ben.
Gerçekten çok garip biri ya.
Pelinsu bu arada ödevlerini yapmamak çok yanlış bir şey.
Ama ne yapayım? Tüm gece okulda gizlice kalıp labubumu kurtardığım anı düşündüm.
Pelinsu sessiz olsana. Ne? Siz hep birlikte okulda gece gizlice mi kalacaksınız? Evet. Hatta gizlice okulda kalıp oyun partisi bile yapacağız. Arkadaşlar ne diyorsunuz siz? Ben de geleceğim, ben de geleceğim, ben de geleceğim. Ben de sizin okulda kalacağım.
Hayır, gelemezsin. Çünkü bu bizim ekibimizin görevi, senin değil.
Ya ben de gelmek istiyorum, beni de alın. Ya uzatma be çocuk, gelemezsin işte.
Ne oluyor bakayım orada? Ne konuşuyorsunuz siz fısır fısır?
Öğretmenim hiçbir şey.
Öğretmenim, bu yeni gelen çocuk konuşuyor ya, biz konuşmuyoruz.
Evet, hatta biz ona sus diyoruz öğretmenim. Yalan söylemeyin.
Öğretmenim bunların hepsi gece gizlice okulda. Aa Yağızhan çok ayıp. Bak hala konuşuyorsun. Öğretmenimiz çok kızacak. Ama siz gece gizlice okulda kalmayacak mıydınız ya?
Ne? Okulda mı kalacaksınız?
Öğretmenim Yağızhan şaka yapıyor. Değil mi Yağızhan, şaka yapıyorsun değil mi?
Yağızhan hemen şaka yaptığını söyle. Yo ama ben şaka yapmıyorum ki. Yok Yağızhan, burası yatılı okulu falan değil. Burada kalınmıyor. <laughs> Öğretmenim Yağızhan burayı yatılı okul sandı galiba. Yo sanmadım.
Sus bakayım sen. Öğretmenim ya bu Yağızhan çok konuşuyor. Derse odaklanamıyorum. Yağızhan'ı susturabilir misiniz?
Yağızhan evladım sessiz ol, dersteyiz.
Gördünüz mü? Sizin yüzünüzden az kalsın öğretmene yakalanıyorduk. Biz bir şey yapmadık. Hepsini Yağızhan yaptı. Ama Yağızhan'a da gece gizlice okulda kalacağımızı siz söylediniz. Aa doğru.
Neyse o zaman biz de teneffüste konuşuruz. Aa bakın zil çaldı.
O zaman bahçeye en son gelen kişi ezik.
Mert abi ben okulda kaldığımızda ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın Pelinsu?
Önce labubumu kurtaracağım. Sonra da kantindeki tüm şekerleri yiyeceğim.
Ama o kadar şeker yersen karnın ağrır Pelinsu.
Yok yok bir şey olmaz Mert abi.
Ben okulda kaldığımızda oyun odasına gidip tüm oyuncaklarla oynayacağım.
Oha çok mantıklı Egecan.
Vallahi ben de gidip öğretmenler odasında kötü olan notlarımı değiştireceğim. <gasps> Ama bu çok yanlış. Gece gizlice okulda kalmamız da yanlış Egecan ama yapıyoruz. He doğru ya. Ne yapıyorsunuz burada, ne konuşuyorsunuz siz? Hiçbir şey. Hadi o zaman birlikte geğirme yarışması yapalım.
Iy, iğrençsin ya.
Ay midem bulandı. Yağızhan biz özel bir şey konuşuyoruz. Acaba gider misin? Evet ve seni aramızda istemiyoruz. Ya ben de kalacağım burada, beni de aranıza alacaksınız.
Ya sen laftan anlamıyor musun? İstemiyoruz işte seni.
Evet seninle arkadaş olmayacağız. Zorla mı ya? Madem isteyerek almıyorsunuz o zaman zorla alırsınız.
Ne diyorsun ya sen?
Eğer beni de aranıza almazsanız sizi öğretmene şikayet ederim. Ne diyeceksin öğretmene? Bunlar beni aralarına almıyor mu diyeceksin? <laughs> Hayır, Mert Egecan Pelinsu gece gizlice okulda kalacakmış diyeceğim. Görürsünüz.
<gasps> Vay hain.
Bu yaptığın çok ayıp. Beni aranıza alıyor musunuz? Yoksa gidip öğretmene her şeyi anlatayım mı? Git anlat. Hatta selamımı da söyle. Seni istemiyoruz. Peki öyleyse ben gidiyorum.
Mert abi gidiyor, bir şey yapsana.
Eğer öğretmene söylerse Pelinsu'nun da babasını kurtaramayız.
Evet Mert abi ne olur bir şey yap. Labubumu çok özledim.
Of tamam Yağızhan.
Ne oldu, ne istiyorsunuz?
Bizimle arkadaş olup bu gece bizimle okulda kalabilirsin. Yeah! Yeah!
Ama bir şartımız var.
Neymiş o şartınız? Gece boyunca dikkatli olacaksın ve kimseye bir şey söylemeyeceksin, tamam mı? Anlaştık. O zaman ekibimize hoş geldin Yağızhan. Hoş bulduk arkadaşlarım benim. Aa, zil çaldı. Hadi sınıfa.
Bizim bu çocukla çok işimiz var. Of!
Yağız'dan hepimizden önce koşarak geldi ama sınıfta yok. Yoksa öğretmene bizi ispiyonluyor olmasın? O çocuğa hiç güvenmiyorum. Kesin bizi ispiyonladı. Kim ispiyonladı? Ben mi?
Evet, sen nerede kaldın? Kaç dakikadır ortada yoksun.
Ben yanlışlıkla 12. sınıfların dersine girmişim de.
Gerçekten hayatımda Egecan'dan salağını ilk kez görüyorum.
Ya bana salak deme. Bana da, yoksa size öğretmene söylerim. Bize öğretmene söylersen biz de seni ekipten çıkarırız o zaman. Şaka şaka şaka.
Evet çocuklar, şimdiki dersimiz matematik. Dersten önce sorusu olan var mı?
Öğretmenim, öğretmenim, benim var.
Dinliyorum Pelin Sucuğum.
Öğretmenim geçen gün benden aldığınız labubumu nereye koydunuz acaba?
Evet, gizlice okulda kalıp onu alacağız da. Ya arkadaşlar siz delirdiniz mi? Ne diyorsunuz?
Anlayamadım Pelin Su. Ne labubusu, ne okulda kalması?
Oha Pelin Su! Sanırım öğretmen anladı.
Bu kadın gerçekten çok zeki Egecan. Boşuna öğretmen olmamış.
Bir gidip tüm planı anlatmadınız kaldı. Tabii anlar.
Evladım konuşsanıza. Ne okulda kalması, ne labubusu?
Öğretmenim ben şey demek istedim ya şey.
Öğretmenim Pelin Su diyor ki labubu nerede kalıyor, okulda tek başına kalıyor ya, korkuyordur falan diyor.
Ay evladım Allah iyiliğinizi versin. Ben de gece gizlice okulda kalacaksınız falan sandım, korktum valla.
Yok öğretmenim, ne okulda kalması ya. Aslında kalacağız öğretmenim. Yağızhan. Şaka.
Neyse, şu saçma konuşmalarınız bittiyse artık derse geçiyorum. Konumuz toplama işlemi. Aa, zil çaldı.
Yaşasın. Görevimiz başlıyor.
Ne görevi evladım?
Öğretmenim ödev verdiniz ya. Egecan ondan bahsediyor sanırım.
Aferin Egecan. Ödevlerini yapmayı unutma. Neyse çocuklar, ben çıkıyorum. Siz de geç kalmadan evinize gidin.
Yes be yes. Öğretmen gitti.
Hadi arkadaşlar o zaman herkes dağılsın. Ben öğretmenler odasına gidip labubumu alacağım.
Ben de seninle geliyorum Pelinsu çünkü düşük notlarımı değiştireceğim. O zaman ben de oyun odasına girip bir oyun oynayayım. Ben ne yapacağım?
Sen de başının çaresine bak işte Yağızhan.
Ben yalnız kalmak istemiyorum. Ben de sizinle geleceğim.
Hayır hayır, bizimle gelemezsin. Biz zaten iki kişiyiz.
Evet, sen Egecan'la git. Ya Mert abi, bu benimle gelmesin. Bu biraz garip davranıyor. Sensin garip, tamam mı sen? Seni var ya, PUBG'de yenerim ha. Eyvah, Egecan sinirlendi.
Orada biri mi var? Arkadaşlar bu Müstesna ablanın sesi mi?
Şimdi biz ne yapacağız? Bizi yakalamaması lazım. Çabuk, herkes saklansın.
Kim var bakayım burada? Ana, kimse yokmuş.
Arkadaşlar herkes sessiz olsun, tamam mı?
Mert abi bana değil Egecan'ın Yağızhan'a söyle. Çünkü onlar biraz salak.
Ben salak değilim, Yağızhan salak. Ya sen bana salak diyemezsin, tamam mı?
Hey, yavrum senin burada ne işin var? Salak diye boşa demiyoruz.
Asıl senin burada ne işin var?
Evladım o nasıl soru? Sınıfınızı temizlemeye geldim.
Biz de gece gizlice okulda kalmaya geldik Müstesna abla.
Allah'ım lütfen bana sabır ver ya Rabbim, lütfen. Hey, ne okulda kalması evladım?
Şaka yapıyor Müstesna abla. Biz şeyden dolayı buraya geldik. Şeyden dolayı şey.
Neyden dolayı evladım, konuşsana.
Yağızhan okulu tanıtıyorduk. O yeni geldi de okulu merak etmiş. Yo etmedim, yalan söylemeyin.
Ettin ya Yağızhan, ettin ya. Hani biz de ondan kaldık ya okulda.
İyi tamam, etmişim o zaman.
Bu saatte okulda durmanıza izin veremem. Hadi herkes evine. Yarın gezdirirsiniz arkadaşı. Hem çıkın da şu sınıfı temizleyeyim ya. Yok Müstesna abla, dur sen temizleme. Evladım ben temizlemesem ne olacak bu sınıfın hali? Bak her yer toz. Hadi çıkın bakayım.
Müstesna abla, öğretmenimiz bize dedi ki Müstesna ablanıza söyleyin sınıfı temizlemesin. Çünkü bize temizlik nasıl yapılır falan diye gösterecekmiş. O yüzden temizlemeyecekmiş sınıfı.
Aynen aynen. Öyle dedi Müstesna abla. Hadi sen çık. Öğretmeniniz öyle dediyse iyi halde. Hadi siz de geç kalmadan evinize gidin. Sen hiç merak etme Müstesna abla. Hadi görüşürüz.
Ah, gitti, ucuz kurtulduk.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz Allah aşkına siz?
Yarına iş kalmasın, sınıfı temizliyoruz. Siz öyle demediniz mi?
İki salak birbirini buldu Mert abi. Hadi biz gidip labubumu bulalım.
Yürü Pelinsu. Hey, nereye gidiyorsunuz? Neyse.
Nerede bu labubum ya? Bulamıyorum.
Pelinsu bak şurada bir kutu var. İstersen sen onu bir kontrol et.
Aa, doğru söylüyorsun Mert abi. Dur bir bakayım. Oha, bu ne? Şunlara bak Mert abi.
Yuh, bunlar bizim değil mi?
Evet, bunlar hep öğretmenimizin derste oynamamıza kızdığı şeyler. Aa Mert abi, bak senin en sevdiğin oyuncağın da burada. Yakala.
Aa, bunu hiç göremeyeceğimi sanmıştım.
Ama labubumu burada bulamıyorum. Labubum yok.
Pelinsu iyice bak. Eğer tüm oyuncaklar buradaysa o da orada bir yerdedir.
Sen ne yapıyorsun bu arada Mert abi?
Geçen gün fen bilgisinden 45 almıştım, onu 100 yapıyorum.
Sen de az değilsin ha Mert abi. Bari Egecan'la benim notlarımı da değiştir.
Tamamdır. Burada Egecan demişken acaba Egecanlar ne yapıyor?
Bilmem, herhalde oyun falan oynuyorlardır.
Ya bıraksana, bu labubu senin değil, o Pelinsu'nun. Ama bu labubuyu ben buldum, tamam mı? O yüzden artık benim. O labubu senin falan değil. O labubuyu Pelinsu'ya annesi aldı, tamam mı? Ver hemen şunu bana. Vermezsem ne olur? Vermezsen sana kızarım. Hem de çok kötü kızarım bak. <laughs> Ay çok korktum ya, senden çok korkuyorum. Vermiyorum labubuyu. Artık labubu benim. Öyle mi? Bunu sen istedin.
Yok Mert abi, bence labubum burada değil. Hey Mert abi, sana diyorum, beni dinliyor musun?
Bir şey mi dedin Pelinsu?
Labubum diyorum, burada değil. Onu bulamıyorum.
Allah Allah, nereye koydu ki öğretmen? Tamamdır, son notumu da girdim.
Artık notlarını değiştirmem bittiyse labubumu bulabilir miyiz?
Tamam, hemen bulacağız şimdi. Yalnız bir saniye, bu sesler de ne?
Mert abi, bu sesler Egecan'ın ve Yağızhan'ın sesi.
Eyvah Pelinsu, sanırım kavga ediyorlar bunlar.
Aman bırak, ne yaparlarsa yapsınlar. Biz seninle labubumu bulalım.
Pelinsu, ama ufacık bir sorunumuz var.
Evet Mert abi, sorunumuz hala labubumu bulamamış olmamız.
Hayır Pelinsu, güvenlik gece boyunca okulda kalıyor. Eğer Yağızhan da gecenin sesini duyarsa işimiz biter.
Eyvah! O zaman ne duruyorsun Mert abi, koş!
Ben seni uyarmıştım o labubu Pelinsu'nun diye. Ne yapayım? Senin saf arkadaşın gidip de labubusunu öğretmene kaptırmasaydı. En yakın arkadaşımla böyle konuşamazsın. Konuşurum işte, konuşurum. Sağ Pelinsu, sağ Pelinsu, sağ. Sen artık çok oldun.
Arkadaşlar ne oluyor burada Allah aşkına? Bir saniye. O benim labubum değil mi?
Evet, senin labubun Pelinsu. Yağızhan labubunu aldı ve bana vermiyor. Çünkü artık benim labubum oldu.
Bana bak, o labubu benim, tamam mı? Eğer onu bana vermezsen seni döverim.
Hah, ben kızlardan korkmam, ben erkeğim.
Öyle mi? O zaman ben şimdi sana kızların gücünü gösteririm.
Pelinsu, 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 Pelinsu. Arkadaşlar siz delirdiniz mi? Ne yapıyorsunuz siz? Aa, Pelinsu'nun labubusu.
Evet Mert abi, labubumu bulduk ama Yağızhan vermiyor.
Biz o yüzden bu Yağızhan denen çocuğa haddini bildiriyoruz Mert abi. Sizden korkan sizin gibi olsun.
<gasps> Duydunuz mu? Ne dedi o Egecan?
Seni var ya. Arkadaşlar sessiz olur musunuz? Güvenlik duyacak. Ay, ne oluyor ya? Okula hırsız mı girdi? O sesler de ne?
Hey! Orada kimse var mı? Her kimsenin oraya geliyorum.
Arkadaşlar durun, yapmayın Allah aşkına.
Bırak yapsınlar Mert abi. O da benim de babamı almasaydı.
Hey! Orada kimse var mı diyorum ha?
Eyvah, güvenlik geliyor. Alın işte, gördünüz mü yaptığınızı? Ne? Güvenlik mi?
Amanın çocuklar, sizin burada ne işiniz var bakayım?
Yakalandık.
Burada ne işiniz var dedim size.
Güvenlik abi, biz şey Şey.
Biz burada kilitli kaldık, o yüzden dışarı çıkamadık. Evet, biz yardım edin diye bağırdık. Kimse duymadı bizi. Yo, öyle bir şey olmadı. Biz Pelinsu'nun labubusunu almaya gelmedik mi ya?
Ne lavabosu?
Hiç. O ne dediğini bilmiyor. Burada labubu falan diye bir şey yok yani.
Arkanda ya Pelinsu.
Yağızhan!
Siz ne yaptığınızın farkında değilsiniz galiba. Şimdi hepiniz evinize gidiyorsunuz. Yarın bu konuyu öğretmeninizle konuşursunuz.
Demek dün gece okulda kaldınız. Söyleyin bana, bu fikir kimden çıktı?
Şey öğretmenim şey.
Pelinsu sessiz ol. Birisi söyleyecekse o kişi de benim.
<gasps> Yağızhan gerçekten mi?
Pelinsu zaten o olmasa yakalanmayacaktık.
Evet, kimin fikriydi?
Öğretmenim, her şeyin fikri Pelinsu'dan çıktı.
Ne? Ben de ben yaptım diyeceğim sandım ya.
Ben söyledim zaten. Hay Allah, salak bir çocuk gerçekten. Hem de süzme salak. Sizsiniz salak.
Susun! Şimdi size vereceğim cezaya geçiyorum. Herkes defterine 300 kez bir
Arkadaşlar siz de bu öğretmenin dırdırını çekmeyin. Ben hemen videoyu bitireyim. Bakın ekranda iki tane video var. Onları izleyin tamam mı? Vallahi bakacağım izlediniz mi izlemediniz mi diye. Bir de videoya like atıp yorumlara sizleri çok seviyoruz yazmayı unutmayın. Çünkü ben sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.